Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Akbük'te size bir villa tanıtmaya çalışacağız. Villanın dışarıdan resmini drone ile bir resimlendirdik. Gel Can, gel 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 gel, araba geliyor herhalde. Gel. Evet. Değerli arkadaşlar, bu villanın hemen fiyatı söyleyeceğim. Villanın otoparkı. Yanında bir tane villa vardı. Hani 2 yıl satılmadı, işte 3 yıl satılmadı. Neden satılmıyor? Madem alıcısı olsa niye satılmıyor diyordular ya. Her malın bir alıcısı var. Bakın o satıldı. Burada kalan bu asansörlü villa vardı ya, o satıldı. Onu söyleyeyim. Demek fiyatı yükseldiği halde Fikriye abla sana da selam, o kadar al dedim, almadın. Ve bu evin fiyatı 7 milyon 500 bin Türk lirası. 7 milyon 500 bin Türk lirası. Bu da bahçesi arkadaşlar. Bahçeyi gösterelim. Evin zemin katında salon, açık mutfak, bir oda var. Zemin üstü birinci katta da iki oda var. İki odanın ikisi de ebeveyn banyolu. Peyzaj gayet güzel. Denize 100 metre yakın olduğu deniz halk plajıdır. Bahçeyi özetlemeye, size tesvirlemeye, işte ne yapmaya çalışıyorsak öyle yapıyoruz. Bahçemiz bu arkadaşlar. Arsa köşe başı bir arsadır. Otomatik sulama sistemleri var. Güneş kırıcılar gördünüz. Evet, Ronay da gitmiş şey açıyor. Panjurları açıyor. Her malın bir alıcısı var. Neden 3 yıldır neden satılmadı? Deniliyor. Niye satılmasın? Yani her malın bir alıcısı var. Bu da 7,5 milyon. Bu da satılır. Sevgili arkadaşlar, evlerin en güzeli sizin olsun. Ve böyle dolaşalım. Bir tane arsa vardı Kazıklı Bucak'ta. 400 metre 1000 lira dediler. Onu sattık. Neyse. <laughs> O sabah biri yazmış 600 lira olsa hemen alacağım diyor. Seçimden sonra her şey düşüyor ona göre. Dedim seçimden sonra belki 300 lira olur. Niye alıyorsun ki? Bence bekledim. Halbuki arsa da satılmış. Evet ve arkadaşlar burası otoparkımız. Seçimden sonra ne olacaksa işte adam da öyle şartlanmış. Abi sana da selam Hüseyin abi. Hiçbir şey <laughs> olmaz. Ne yapacak? Böyle hipnozlayacak mı? Öyle bir şey yok. Kendine varsa paran al, yoksa öyle hurafedir onlar. Arkadaşlar işte burayı da özetledik. Gel. Şimdi burada bir oda var. Birazdan göstereceğiz. Bu odanın önü. Bu böyle bu tarafta da salonla mutfak var. Bu dikey camlar hem binanın dış cephesinde estetiklik olsun hem de aydınlık amaçlı. Binanın dış cephesinde filtre ne yapmışlar? Fileli mantolama. Bunlar da gece yanıyor. Sabah işte güneş var. O yüzden yaksak da çok anlaşılmıyor. İki defa dolandık. İki defa dolandık iyice anlaşılsın diye. Güllerimiz de açmış. Bu bina geçen yıl yapıldı. Ne oldu şimdi? Efeler Mahallesi'nde o tepelerde 6-7 milyon istiyorlar. Bu denize yakın. Eğer alacaksanız bana göre bu yani, ya da siz bilirsiniz ama mantıklıdır yani. Diğerleri uzak işteyse yani paranın değeri yok, onu söyleyeyim de. Bunlar granit arkadaşlar. Eve girmeden önce bir saçak var evin çelik kapısının üstünde ve merhaba ev dedik. Ronay sana da merhaba. Gel şimdi Can. Gel şöyle bu tarafa gir. Bir kapıdan girince neler var hemen görsünler. Ev akıllı ev. Evet. Burası bir portmantomuz var. Geç buraya.
Ev tamamen akıllı, çok fonksiyonlu bir ev. Yerden ısıtması da var. Burası böyle sağda vestiyer. Burada da bir şeyler, aksesuarlar yapmışlar. Giydirmeleri görüyorsunuz. İşte yerli çamlarla böyle giydirmeler yapmışlar. Ha, giydirme. Ronay sen de olmasan. Ha, burada bir depo var. Tamam tamam, kapat. Depoyu sonra gösteririz. Can çömel çömel squat yap. Çömel. Ronay sen de olmasan orada zannedeceğim ki öyle bir tahta koymuşlar oraya. Evet, salon, mutfak, şöminemiz, yerden ısıtmamız, denize 100 metre. Değerli arkadaşlar, iki katlı 3+1 bir ev. Evet, şimdi şöminemizi gösterelim. <laughs> Hüseyin abi, ev arsa satılmış satılmış. Arsa ben 1000 lira diyorum. Sahibi Nurtaç ablama da selam. 1000 liradan 1 lira inmedi. Bir bey aldı orayı. Yani ikisi de Almanya'da komşu çıktılar. O arsayı aldılar. İki tarafa da hayırlı olsun. 1 milyondan 1 lira inmedi. Sen de diyorsun 600 lira. İşte <laughs> o yüzden biraz incele kurban oldum. Bu da şömine. Bura TV ünitesi. Yanda terekler, raflar görüyorsunuz. Süslü püslü olmuş. Ev akıllı ev. Bu da klima. Bir gün işte döşerseniz hazır. Kırma dökmesi yok. Yerlerdeki ahşap desenli parkeler etli, kalın. Öyle Marley gibi, muşamba gibi ince değil. Ve muhtemelen orayı özetledin değil mi Can Bey? Burası da mutfak. Mutfağımızda bu mutfağın renkleri böyle hoş, daha asil duruyor renkler. Ronay buzdolabı oldu Ronay'ı. Mikrodalga, ondan sonra ocak, üstüne dablumbaz gelecek. Evye, burası da bulaşık makinesi, burada servis. Bunlar da terekler tekrar camlı bunlar. Burayı özetledik. Bu avizeleri de gösterdik. Sonra bunlar ne? Bunlar muhtemelen MDF'dir. Böyle merdivenle salon arasını ayrıştırmış. Burada bir tane dolap daha var. Ve geldik zemin kattaki odamıza. Oda bir. Doğramalar birinci sınıf doğrama. Yatak başlarına tekrar giydirmeler yapmışlar. Bu duvar kağıdı. Merkezi iklimlendirme demeyeyim ama klimaların üniteleri hep dışarıda bir yerde toplanıyor. Yerden ısıtması var. Ve <clears throat> sen mi açtın Ronay? Tamam. Bir de buradan vur. Evet, 7 milyon 500 bin Türk lirası arkadaşlar. Tek başına müstakil, denize 100 metre yakınlıkta. Bu da oda 1. Oda 1'i de gösterdik. Evet, oda 1'i gösterdik. Burada bir banyo var. Ronay.
Banyonun içine gir, duş al. Sabah aldın mı duş?
Evet.
Aldın. Bu klozet jelatini üstünde. Ronay da duş alacak bugün ikinci defa. Bu da arkadaşlar banyo 1. Banyo 1. Evet, şimdi akıllı ev dedik. Bu merdivenin altına daha önce gösterdik. Buraya çamaşır makinesi, bir de evin beyni işte burada idare edilsin. Çamaşır makinesinin gideri mideri var orada. Dilerseniz termosifonla koyarsınız. Burayı da özetledik. Orada da Ronay bir şey daha girecek oraya, bilmiyorum ki.
Oradan gözüküyor.
Gözüküyor değil mi? Ve merdivenimizden hemen bir kat yukarı çıktık. Burada da iki odamız var arkadaşlar. Evet, iki odamız da burada. Can karşıya geç. Bu holu bir özetle. Hol bir özetlensin. Ronay sen bugün okula gitmedin. Yarın mı gidiyorsun?
Pazartesi günü.
Pazartesi. Burası da merdiven boşluğu arkadaşlar. Camları da görüyorsunuz, korkuluk. Evet, sağlam. Ve geldik, geldik, geldik. Oda 2. Oda 2 arkadaşlar. Bu da ikinci odamız. Can, sana zahmet böyle balkonu göster. Balkonu göster. Sonra yüzünü odaya çevir. Yüzünü odaya çevir. Heh. Evet, dolapları vesaire hepsi takılmış. Bu da oda 2 arkadaşlar. Yine yatağı muhtemelen böyle atacaklar. Dolaplar hazır. Banyoda bu tarafta. Yerler yine ahşap desenli parkeler. Yerden ısıtma. Bura televizyon için düşünülmüş. İşte burada terekler, raflar ve dolayısıyla burada da kıyafetini kontrol et, gözlüğünün şeyini sil, dumanını sil. Burada 3, 6, 3, 7 kapaklı bir... Bu nasıl açılıyor? Ha, buradan. 7 kapaklı bir gardırop. Burayı da gösterdik, gösterdik, gösterdik. Ve döndük ikinci banyo, yani ebeveyn banyolu oda. Duşakabinler şık granitleri görüyorsunuz. 7,5 milyon. İşte o yüzden bu ne kim almıyor 2 yıldır. Fikriye abla, ben de sana dedim al. İşte kurban oldum. Daha ben sana o evi 4,5'a verdim. Bak ev kaça gitti. Keşke alsaydın. Ve döndük, döndük, döndük. Alıcısına hayırlı olsun. Alıcısına hayırlı olsun. Güle güle otursun. Allah uzun ömürler versin herkese. Ve arkadaşlar burası da Ronay'ı oraya açma. O Fransız balkondur. Burası da 3. oda. Yine ebeveyn banyoludur. Ronay babam burayı aç. Heh.
Bu balkonu bir böyle hafif bir göster. Sonra da tekrar yüzünü odaya çevir. Üçüncü odamızda özetlemiş olacağız. Güzel memleketin şirin insanları. Evet. Bu da üçüncü oda arkadaşlar. Yatak tekrar buraya gelecek. Buraya gelecek. Adanalı abi sana da selam. Evet, Coşan abi Kayseri'ye de selam. Bak Coşan abi valla orada biz gittik o evler yani Türkbükü'nde ufak evler var. O dediğin evler fiyatları da inmiyorlar abi. 2,5 milyon euro. Ve yatak oraya geldi dedik. Bura tekrar diğer taraftaki gardırop. Yani orada dehşet evler pahalı. 2 milyon 500 bin euro. Onu demeye çalışıyorum. O diğer dediğim yerde. Ucuz evler de var. Bitişik nizam. Ufaklar 7-8, 6 milyona da var. Ve o başka bir konuydu. Bu da üçüncü banyo arkadaşlar. Genel olarak iki tane ebeveyn banyolu odamız var. Bir tane de normal, yani 3 odalıdır. Tek başına müstakil, denize de 100 metre. Burayı da özetledik. Ya dilerseniz size rehberlik edeceğiz. Bize vereceğiniz 3-5'in derdinde değiliz. Hani işi bilen bir adamın çok sağlam bir avukatı olur ya, neler kazandırır ona ya da bir muhasebecisi. O yüzden o gözle bakan adam bence daha mantıklı. Yok ben kimseye vermem, etmem, buyur hata yaparsın. Bir bilene yüzünden, gözünden, kaşından adamın belli olur. O yüzden bence öyle yol alalım. Saygılarımla iyi günler.